26 Ağustos 1922 yılında ülkemizi işgal eden düşmana karşı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından büyük taarruzun başlatıldığı noktada bulunuyoruz şu anda. Kocatepe'deyiz. 1870 rakımlı tepedeyiz. Bu tepe Cumhuriyetimizin kazanıldığı toprakların başlangıç noktası. Geçen yıl biliyorsunuz pandemi dolayısıyla bu programlar gerçekleştirilemedi. Gene Şuhut'tan Kocatepe'ye kadar gece yürüyüşler yapılıyor. Halkımız sağ olsun ciddi rağbet gösteriyor ve bu yürüyüşe katılıyor, gece yürüyüşüne. Bu pandemi olayı inşallah sona eriyor. Bu yıl şu ana kadar herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. İnşallah 26 Ağustos'ta daha önceki yıllarda olduğu gibi gene burada anma ve kutlama programlarımız gerçekleştirilecektir. Bizler Kocatepe Belediyesi olarak bu anma programlarında üzerimize düşen vazifeleri yerine getiriyoruz. Kocatepe'yi programlara hazır hale getiriyoruz. Vatandaşlarımızın burada rahat etmesi için, huzurlu bir anma programı gerçekleştirebilmeleri için elimizden gelen her türlü çabayı, gayreti gösteriyoruz. İnşallah bu sene de bütün vatandaşlarımızı Tüm Türkiye'den bütün vatandaşlarımızı bu toprakların nasıl kazanıldığını bir nebze olsun hissedebilmeleri açısından gene buralara bekliyoruz ve 26 Ağustos'ta 25 Ağustos gecesi, 26 Ağustos sabahı buraların halkımız tarafından doldurulmasını ve buradaki programlara iştirak etmelerini bekliyoruz.
Yüksek ya, direkt uyduya bağlandı.
Güzel oldu. Bayrak yok belki ama.